Köprü üstünden köprü mü geçiyor?
To wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugün Minecraft Kitli Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Şeref'le Zeki var.
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Hangi map geliyor abi?
Alaska'nın geliyor.
Alaskan mı? Abi önceki videoda Alaskan gelmişti ya.
Aynı yer geldi yine.
Hı.
Ne diyorsun yine?
Abi yine buzlu yerden gelin ya.
Yine aynı rotaya gidelim ya.
O aynen çiftlik yerden.
Buz mu? Tamam.
Beyler şey söyleyeceğim bir de.
Aynı rotaya.
Önceki videoda kasıyordu arkadaşlar biraz. Hatta bayağı bir kasmış. O sorunu hallettim yani kasmıyor şimdi. O sorun da düzeldi. Abi demir kılıç çıktı bana.
Helal. Şimdi çiftlik
Aga.
Ya senin bilgisayarından çok aslında abi oyunda da lag vardı. İkisi birleşince sıkıntı çıkardı.
Aynen. Biraz bilgisayar falan donuyordu. Değişik bir şeyler oluyordu abi. Yayına attım yanlışlıkla.
<laughs> Diamond çıktı bir tane ama
Konuşunca. Ha, bir diamond daha lazım. Neredesin abi siz?
yukarıdayım ben ha, eve çıktım. Double chest
Aynen seni gördüm aga. O double chest al. Aynen.
aldım. Hiçbir şey yok neredeyse.
Bak aşağıdayız biz. Yalnız başka nerede chest vardı ki abi burada ya?
Burada çok double chest yok herhalde burada chest.
Aynen abi.
gene ortada buluşalım isterseniz meydanda.
Abi ben arkandayım senin.
Burası tamam. Tamamdır.
Ha.
Biz buradayız.
Hepimiz buradayız ya.
Yola çıkalım abi. Yolda adamları alalım.
Aynen varsa.
Dur şurada chest var ama. Aa adam çıktı.
Bu adam var, adam var. Adam var.
Kes abi onu. Hele. Bu arada arkadaşlar Zeki'nin sesi daha
Zeki.
O Diamond'ı alabilir miyim?
<laughs> Al kardeşim al.
<laughs> Diamond'ı gördüm kaçırma.
Al abi. <laughs>
Zeki'nin sesi biraz daha iyi geliyordur arkadaşlar. Çünkü şeyden konuşuyor. Telefondan konuşuyor. <laughs> Oradan kayıt alıyor. Biliyorsunuz Zeki'nin mikrofonu pazardan arkadaşlar.
Adam böyle adam var, adam var. Adam var. Köy meydanı.
Aynen ben pazardan alıyorum.
Köy meydanı.
İkinci el değil hatta dördüncü el alıyorum ben.
<laughs> Aynen.
<laughs>
2,5 liraya.
Oy zehir attı bana.
Buraya alıyorum.
Boşsun. Üf ne vurdum be.
Aldım ben birini.
Helal abi.
Helal olsun.
Bir tane ileride adam var.
Oo Zeki tatlıymışsın abi.
Abi herif şey koydu önüme ya. Of. Beyler beni bir kalp bir kalp.
Ölme, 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 ölme. Kaç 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 ölme, ölme, ölme.
Alın abi onu. Helal.
Evet.
Tamam aldım ben sakin.
Bir kalp benim.
Aydın gapple atayım mı?
Yok var kanka bende sağ.
Tamam attım gene ya. Lazım olur.
Eyvallah.
Adam geliyor beyler. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor.
Nerede?
Abi iki kalp var ama dalın abi, alırsınız onu. Ordu gibiyiz anasını satayım. <laughs> Kaç kişiyiz abi?
<laughs> Aynen ordu gibiyiz yani.
Aynen. Önceki videoda gibi.
Abi itemler yağıyor.
Ya ne yapalım, çok target atıyorlar abi ya. Yine bu video
Hop çöpleri ben atıyorum zaten.
<laughs>
Çöpleri ben alıyorum.
Aynen. Tamam abi o
çöpçüler kralı.
ortaya mı gidiyorsun?
Ortaya geç gidelim.
Ortaya alalım ya.
Tamam bakalım. Şunu da 7 yapayım ben.
Geldim ortaya.
Durumumuz da güzel aslında. Bu el güzel oldu.
Aynen alabiliriz. Bakalım.
Orta boş.
Boş mu?
Aynen.
Geldim.
Yine 2-2 dağılalım mı yoksa hepimiz mi gidelim abi? Ne yapalım? Gerçi
Bence
Bir dakika ben.
adam var abi şurada.
nerede?
Ha bu bizden miydi abi? Bizden.
City olan var mı arkadaşlar? City olan.
Nerede? Ne?
Stick.
Stick.
Eyvallah. Dur, City bana atar mısınız?
Al ben de bir tane var.
Abi buldum ben iki tane.
Al.
Kanka ben iki tane buldum. İki tane daha attım ben.
Sağ ol.
Demir olan varsa demir bir tane hani.
Demir. Abi chestlere bak belki vardır.
Bakıyorum şu an. Yok.
Haydi nasıl? Oo kanka bende var ya.
Ben çöp yok.
Ortaya attım öyle ya.
Oğlum hep boş itemler atıyorsunuz abi ya.
<laughs> Gelin dolaşalım ya.
<laughs> Çöp oldu. Aynen.
Gidelim.
Adam diyor abi. Nerede adam var?
Gel hadi gel. Zeki yürü Zeki hadi.
Abi şurada herif var.
Nerede?
Adam herif vardır.
Herif.
Gidelim.
Herif.
Herif.
<laughs> Abi bizim biri gitti.
Bizim biri gitti eyvah. Aa adam ben görmüyorum hala. O adam çok lag.
Abi herif uçuyor la.
Herif uçuyor.
Lag lag.
Aynen.
Lag var.
Şey attı, potion attı.
Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Yetiştim ha.
Biraz şey oynayalım da kontrollü oynayalım. Dikkat edin.
Aynen abi direkt. Atlamayalım adamın üstüne.
Adam buradan lagger.
Helal.
Tamam.
Çok güzel.
Yalnız abi itemlerin hepsine ben çöktüm.
Evet. <laughs> Hadi bir demirin varsa versene.
<laughs>
<laughs> Al kanka. Attım.
Eyvallah. Ben o kim attı?
Eyvallah.
Sağ olasın.
Abi şunu
Ben bir de gitsem ya ortaya yani. Hani.
Aa, adam var.
Aa orta gelin elmas pantolon.
ortada adam var.
Elmas pantolon adam var.
Ha burada mı?
Bir tane adam gördüm.
Nerede abi?
Oo elmas kılıç. Oo bu.
Aynen abi her şey var adamın mübarek.
Mübarek üf ne attın be bana gelmedi hiç.
Abi. Tamam. Kestik abi.
Helal Aydın.
Sağ ol kanka.
Ve ortaya bir help me.
Tamam kanka geliyoruz. Abi şu adamın
Geliyoruz. Ben koşarak geliyorum.
Abi bir tane o iki tane adam var abi burada.
Nerede?
Hop hop hop.
Abi şurada.
Tamam bunları alalım. Şeref karlı da yere doğru gelebilir misin mi?
Kanka ortada şu an savaşıyorum ben.
Yanında biri var mı senin?
Kanka ölme de.
Kimse yok. Hop. Hop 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 hop.
Abi şu adamı da alabilirsek iyi olur.
Acil durumsa geleyim ortaya.
Gel sen de ortaya. Gel şu elmas pantolonu alalım.
Tamam geliyorum.
Abi oradan atlanır mı ya?
Yaklaştırdım.
Şunları alsın. Tamam abi. Biz de bir adama gidiyoruz. Ortaya gelirim kanka.
Ortaya gelin de.
Geldim ben.
Geldim Zeki. Alalım gel şunu.
Abi şu. Abi iki tane adam var şurada ya.
Elmas kılıcı falan var, dikkat et ama. Helal sana.
Eyvallah.
Hele.
Çok iyi rekt attım ya. Bayağı adam karşılık veremedi adam.
Çok güzel.
Bizleri görür müsün? Beni de görür müsün?
Vereyim.
Uf abi.
Vereyim.
<laughs>
Bekle.
Öyle bir adamı kestim ki görmeniz lazım ha.
Vereyim. Ne var sende? Ne eksik? Ha şunları.
Kanka her şey eksik bana.
Her şey eksik sende. İyi mi bunlar? Yeter mi?
Eh sağ ol.
Kanka ortada mısınız? Biz geliyoruz.
Ortadayız.
Ha, ayakkabı atmıştım ama aldım mı?
Ayakkabı tamam sağ ol.
Yalnız abi iki tane diamond'ım varmış benim ya. Yeni görüyorum.
Tamam şimdi iki tane burada.
Şeref gel, adam gördüm. Gel.
Gel geldim geldim. O ne? Elmas mı? Yani sikilmiş.
Geleyim abi. Ortada mısınız değil mi kanka?
Kaçma abi. Biz şey kanka gene çiftliğin o tarafta doğru gittik. Adam
Aynen.
Ha.
var bir tane.
Tamam kanka geliyorum oraya doğru.
Köy gibi yerdesin.
Tamam.
Kaçma. Gel buraya.
Kaçıyorum hala.
Kaçıyor ya.
Şuralarda da adam yok ya. Keşke olsaydı.
O iki adam var.
Tamam olan.
İki adam var. Oo, çok güzel. Hadi ikisini bir alalım.
Aynen daha güzel oldu şimdi. <laughs> Daha heyecanlı. Ortadayız.
Kanka ortanın yanından ortaya nereye gittiniz ya?
Ortadayız ya. <laughs> Adam dolaştırdı bizi.
Adam dolaşıyor. <laughs> Şu an Formula 1 gibi izlemedim.
Allah.
Arka arkaya.
Ben ortaya geldim.
Gençler geçtik kanka şey inşaata doğru gidiyoruz şimdi.
Hadi. Hadi.
Ha. Tam kanka ben de oraya geleyim. Şurada falan olmanız lazım büyük ihtimal.
Oha bir yere çıkıldı.
Tamam biri öldü.
Aynen abi bir yere <laughs> kafa attı.
Göz önümde.
Biri kaçıyor hala.
Zeki nereye gittiniz siz?
Kapayacağım. Şey kanka tır gibi bir şey var burada.
Gördüm tamam. Tamamdır.
Tır. Abi kar falan var mı orada?
Yani köprünün üstünden şey geçiyor, tır geçiyor.
Köprü üstünden köprü mü geçiyor?
<laughs>
<laughs> O nasıl bir şey?
Aynen.
<laughs>
Abi 2 saattir sizi arıyorum.
Şu an kardayız ya. Karlı marlıyız.
Ha.
İnşaata geldi gene arkadaş.
Şu an yine
Abi inşaata gidiyorsunuz, bir çiftliğe gidiyorsunuz. Bir ortaya gidiyorsunuz, anlamıyorum ya.
Abi Tamam ortaya geldi.
Ha, yürüyün orada.
Herkes ortaya çullanmasın bence de.
Aynen aynen.
Shift yap, shift yap.
Kaçmasın.
Oha abi herif bir tanesi ender pearl attı la.
<laughs> Sakin olun.
Direkt kesmek için. <laughs> Yamyama bak ya.
<laughs> Sakin olun.
Ben de atayım.
Direkt ortaya girmeyelim bence.
Çok fena yemlemiş ya.
Diyecektim.
Çok iyi yem.
Aydın ortaya ender attı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sakin olun.
Yem yem kutusunu
Aynen yamyam gibi.
Bir saniye şey savaşmış gibi yapalım mı?
Aynen abi herif gelirse yoksa hiç gelmez yani. Şöyle.
Aa atladım. Oba.
<laughs>
<laughs>
Oba.
Aa oğlum nasıl vurdun la?
<laughs>
<laughs> Ortadaki vincin geldi.
Vinç vinç. Ya saklan saklan shift herkes shift yapsın.
Abi vincin oradaymış diyor.
Saklan.
Arkamızda yani tamam.
Shift yapın herkes.
Beyler kapışmış gibi yapın lan.
Vinç nerede ki burada?
Abi arkamızda.
<laughs> Onu bilmiyorum.
Şu var ya vinç. Bir şey mi? Adam inşallah görürüz. Karanlıkta bir şey gözükmüyor ama.
Aynen abi.
Hoba. Hoba.
Oo, ne güzel kaçıyorsun lan. <laughs>
Bir kaçıyor.
Çok iyi vururum ama.
Oo helal.
<laughs>
Adamı
Çok güzel kaçamadım.
gördün mü?
Hoba. Hoba.
<laughs> Uf. 360 döndüm ama yandım lan.
Çok güzel. Çok güzel aydınlattın bizi.
Yalnız adam yok ya.
Aynen abi bize fake atıyor.
Kandırdı.
Bence de bizi fake atıyor.
Beyler etrafa yakın böyle. Çok güzel oldu.
Abi nerede bu herif ya? VS mi atsak abi ne yapsak?
Ya öldürsek.
Yoksa hiç bulamayacağız.
Ya öldürsek.
Abi öldürsek. Allah rahmet eylesin yani.
<laughs> Şey olur ya.
<laughs> Aynen.
Bir şey olmaz. <laughs> Çok bir şey olmaz ya.
O adam mı acaba? Yok değilmiş.
Abi nerede ya?
Karpuzmuş adam değilmiş.
Karpuz adam sen.
Bu arada arkadaşlar BajanCan da geri döndü. İlerideki videolarda o da olacak videolarda.
Aynen. Bu video gelemedi. Müsait değilmiş arkadaşlar. Ama yarın video çektiğimiz o da gelir.
Aynen.
Onunla da video gelir. Şeref'i de belki tanıyorsunuz arkadaşlar. O da yani bayağıdır.
Eskilerden.
Aynen eskilerden. Bizle bayağı bir oynadı.
Eski son oyuncu ikincisiydi kendisi.
Aynen.
Tabii oyunu bıraktı.
Abi şu eski kitliyi getirseler çok iyi
Yalnız kimse yok.
Evet.
olacak da.
Çok güzel olur.
Aslında böyle son oyuncu çok kişi birleşip bir imza topluluğu gibi bir şey yapsak yani
Aynen.
Kampanya başla. Change org.
olabilir aslında.
İşsizim.
Ama tabii işsizlik biraz olacak ama.
Mitteki adam mı? Yok lan. Ha, şeymiş.
Abi bayağı bir adam toplayıp TeamSpeak'e gideceğiz.
Saldırı.
Speak.
Yalnız adamı buldum galiba. Aynen buldum.
Vallahi mı? Abi kes çabuk ya.
Çok güzel. Kes onu.
Vallahi
Kes çabuk yap.
Video uzuyor bayağı. Önceki video gibi hızlandırmayayım.
Oo. Her yer parladı, çok güzel oldu.
tamamdır.
Helal. Abi şimdi aynen herkes ortaya gelsin.
Şimdi ortaya gelin. Ortaya gelin. Şimdi en iyi kapış bence Ali ile Zeki. Şimdi bak.
Abi
Abi önceki videoda çok kastı, bunda bilmiyorum kim alır.
ama ben şimdi vampirim.
Ya da Hasan da Zeki yapsın.
Eşit olmayacak.
Hasan Zeki yapsın. Hasan.
Hasan Zeki.
Hasan'la ben mi yapayım? Ha doğru, ikimiz vampiriz değil mi?
Bence de ikiniz vampirsiniz.
Aynen abi öyle olabilir.
Eşit olsun. Eşit.
Abi Diamond kılıcı attım yanlışlıkla. Tamam.
Ben ortaya geliyorum.
Tamam kanka gel ben de yazayım. Hasan XM VS.
Hasan hangimiz alırız? <laughs> O alır beni ya. Ben eskisi kadar iyi oynayamıyorum ben şimdi.
Şimdi şey yapıyor da alacak arkadaşlar.
<laughs> Alırsam şimdi bir de.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tamam.
Tamam yazıyorum ben kanka.
Hasan geç karşıma.
Bakalım kim alacak? <laughs> Neden?
<laughs>
<laughs> Bayış yatıralım. Neden diyor. <laughs>
Ben kritik bahis oynamak istiyorum Hasan'a.
Ben de
Hasan'a mı oynuyorsun kanka?
Yani bahis kritik bahis olsun.
abi
Kritik olsun.
ben de Zeki'ye bahis oynuyorum abi. Bakalım kim alacak?
Yani kritik olsun daha güzel olur. Daha fazla.
Evet şu an sayın seyirciler Hasan alıyor gibi.
<laughs>
Evet Zeki de bayağı vurdu ama Zeki'nin götü koktu.
Çok güzel. Hasan daha çok olur.
Hop.
Kaçıyor <laughs> ve Zeki öldü abi.
Oo!
<laughs>
Bahisim tuttu.
<laughs> Oha.
Bahisim tutar. Bahisim tutar dedi.
İtemler oluyor abi şimdi böyle bütün itemleri almak var ya. <laughs>
Şimdi
Abi adam güzel oynuyor şimdi, hakkını verelim adamın ya.
bahisim tuttu benim.
Aynen.
Ben tutarım.
Bayız.
<laughs>
Abi Zeki vefat etti.
Aynen.
Çok iyi aldı ama.
Şu an Zeki Sibir'in en kötü oynayışını gördünüz. Gerçekten. <laughs>
Abi adam rekt attı sende.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi abi biz
Yani çok güzel rekt attı ya.
Şimdi biz mi?
kanka şu ilerideki adam görüyor musun?
Bence Ali ile şey yapalım işte.
Şş, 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 şş.
Bence lobi çeksinler.
3 2.
Hadi, hadi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi kim kim?
2 vs 1. <laughs> Ha, vampir sonuçta 2 vs 1 olsun bence daha şey yani. Anlayışlı olur. Ne yapıyoruz?
Vallahi ben de biliyorum.
Evet. Evet.
Hani deathmatch başladı abi ya.
Oh, gözlerim aydın.
Hasan'la Şeref atsın.
Oo. Tamam. Hasan alır ya.
Hasan abi benle atalım ya.
Oo bak bak sen yapmak istiyorum şimdi lan.
Aynen benle olsun.
Kıramam, kıramam kadar şimdi.
<laughs> Ortaya girin ilk önce isterseniz de pek bir sonuç değişeceğini sanmıyorum.
Aynen abi Golden Apple.
<laughs> Kimin alacağı çok belli gibi.
Abi yazamadım ya. Benle Hasan. Tamam başladık galiba.
Hasan mi? Siz devam edin. Ben chestlere bakayım azıcık.
Sen de Golden Apple'ları topla. <laughs>
<laughs> Lazım olacak.
Evet şu an Pro Katniss PvP görüyorsunuz. <laughs> Vuramıyorum ama şu an. Herif kaçıyor bakalım. Ben bir hız içeyim abi.
<laughs> Yalnız adam Gapple yedi sanırım.
<laughs> Önceki ben de yerim abi. 3 tane var.
Çok iyi vs. Çok güzel.
Abi bayağı yokladı ya.
Adam iyi oynuyor ya, cidden güzel oynuyor.
Ali evet.
Kim kanka?
Hasan.
Ha aynen.
Ama tabii Ali de güzel oynuyor.
<laughs> Evet şimdi beni söylemen olmaz abi.
Aslında Şeref de güzel oynuyor. Hepimiz güzel oynuyoruz. <laughs> Mükemmeliz.
Abi başla vurmaya başlasam atacağım da.
Eyvah.
Ha başladı abi.
Oo. Ah.
Gidiyor mu?
Gidiyor mu acaba? Gidebilir cidden.
Evet.
Cidden gidebilir şu an. Çok yani can azaldı.
Aynen abi öleceğim mi?
Oo. Öleceğim mi?
Abi
<laughs>
Abi sal de ya.
kılıç yok ya.
Şeref sal deyin. <laughs> Salsın arkadaş, uzamasın.
Salın bana ya. Yani salın bana.
Abi ölmeyecek galiba.
Abi sal desenize. Şeref sal de ya, sana salsın ya. Ha, oyun uzayacak gibi.
Aynen abi bitmiyor ya.
Yardım edeyim mi? <laughs>
Abi ölmüyor ya adamın içi de şok oldu ya. Aynen abi yardım.
Ahmet
<laughs> Yok kanka yok.
Edeyim mi cidden?
Bir olsa ama abi lobi çekti ya adam.
Hadi gel. İkiye hemen vs atalım. İkiye.
Tamam kanka hemen aynen başlayalım.
hemen çabuk atın abi.
Bekle dur. Tamam.
Evet şu an bir ibnelik yaptım ama maalesef.
<laughs>
<laughs> Evet şu an poşlatmaya çalışacağım olmadı.
Boşalt ya.
Abi vurulmuyor yemin ediyorum.
Oo.
Kendim yaktım ama öldüm abi. Ama yine bir her zaman ikinci bir şans vardı. <laughs> 4 tane golden apple aldım. Oha! İki kalp.
Vardı 20 saniye kaldı.
Aynen abi hemen şunu da yersem. Tamam.
Oyun bitti. Şeref lobi çekiver ya. <laughs> 9 saniye kaldı.
Abi
Tamam hadi. Hadi saldım ya.
Hop Aydın abi.
Saldım.
<laughs> saldı.
<laughs> Saldı.
Aynen. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakal.
Hoşçakalın.